Genetik etkiyi konuşacak olursak neler söylersiniz? Benim annemde var mesela, bende de var çünkü tiroidde sıkıntı.
Tabii ki. Muhtemelen Maya'da da, kızınızda da olma ihtimali var.
İşte evet, aynen öyle.
Genetik etki otoimmün yapıdan kaynaklanıyor. Hashimoto genetik demek doğru değil.
Doğru değil.
Otoimmünite eğilimi olan ailelerde otoimmün hastalık daha fazla. Mesela Hashimoto'su olan bir kişide sadece kızında veya kardeşinde Hashimoto ortaya çıkma ihtimali değil. Örneğin vitiligo'nun, örneğin otoimmün hepatitin, örneğin sedef hastalığının, örneğin otoimmün tiroidit dışında mesela otoimmün nefritin veya göz üveitin çıkması mümkün.
Hmm. Hmm.
Zaten göz hekimleri mesela üveit teşhisi koydukları zaman haklı olarak çoğu meslektaşım bize gönderiyor.
Egzama da öyle biliyorum.
Diyor ki başka bir otoimmün bozukluk olup olmadığı yönünde takip edilmesi lazım. Romatolojik sorunlar, otoimmün romatolojik sorunlar ortaya çıkabilir. Otoimmün romatoid artrit gibi romatoid problemler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla mesele otoimmünite olduğu zaman o kişilerin genetik yapısı otoimmün hastalıklara eğilimli oluyor. O nedenle ana kız hastalığı, teyze yeğen hastalığı gibi konuşulur Hashimoto. Ama bu sadece Hashimoto'ya özgü değil. Vitiligo'ya da özgüdür, sedefe de özgüdür, hepatite de özgüdür, üveite de özgüdür. Dikkatli olmak lazım.
Evet.
Zaten bu geniş perspektifli değerlendirme çok önemli. Yani kişiyi bugünü kurtarmak, bugünün tıbbında çok yetenekli bir hekim işi değil. Yani bugünü kurtarmanın yanında biraz proaktif ve prediktif olmak lazım. Yani iki P, geleceği tahmin et, prediktif ve aktif, önceden tedbir al, proaktif. Yoksa e, hani at alan Üsküdar'a gittikten sonra geride kalan e, ne bileyim yürümek zorunda kalırsınız.
Çok doğru. Değil mi? Evet, bir on sene sonramızı da hesaplamak lazım.
Planlamanız lazım.
Daha sonrasında hatta.
Hepimizin sağlık konusunda, bu bizim Yeni Hayat programının en çok anlatmak istediği şey odur.
Evet.
Sağlık yönetilebilir bir süreçtir sevgili Nefise.
Doğru.
Sağlık bir bahçe gibi, bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ olur. Birbirine girer işler. İki, sağlığınızla ilgili verileri yönetirken iki şeye çok dikkat edeceksiniz. Bir, genetiğiniz, kimsiniz, nereden geliyorsunuz, hangi genetik ürünlerin, hangi genetik bileşimlerin sonucusunuz. Yani sizin epigenetik yapılanmanızda, epigenetiğinizin okuması gereken gen şifrelerinizde neler var? Anneniz Hashimoto ise sizde olabilir. Anneniz meme kanseri ise sizde olabilir. Babanız kolon kanseri ise, anneniz kolon kanseri ise sizde olabilir. Bunları bilmeniz lazım. İkincisi de hangi çevrede yaşadığınız. Yaşadığınız çevrenin sadece stres yükü değil, çevrenin kanserojenleri, çevrenin bravo, ekonomik şartları, coğrafi şartları değil sadece ekonomik şartları, sosyal şartları, ilişkileri, ananeleri, kültürleri, soluduğunuz hava, içtiğiniz su, bu genle çevre birleştiği zaman e, neticede siz ortaya çıkıyorsunuz sağlık açısından.
Değil mi? Coğrafi şartlar. Ekonomik çok doğru.
Dolayısıyla uzun vadeli yatırım yapmak lazım. Yani e, ben mesela hala, bu sözü uzatıyorum belki ama e, Mesela bu hafta elli yaşın altında iki tane kalp krizi geçirmiş vakayla karşılaştım ben. E, bu bir saflık. Bu bir, bu sadece hastaların da suçu değil. O krizi geçirenlerin de suçu değil. Onları şimdiye kadar gören hekimlerin de kabahati gibi algılamak lazım. Neden? Bakıyorsunuz H D L kolesterolü otuz sekizde birini, birinde yirmi altıydı. Bir insanın H D L'si kırkın altına inmişse bu kişi kalp damar hastası adayı. Bunu görüp ailenizde kalp hastalığı var mı diye bir soru sorsanız. Bir, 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 evet.
Tabii, değil mi?
Ve beraberinde acaba bunda insülin direnci var mı? Acaba bunda trigliserit yüksekliği var mı? Acaba şekere giden bir yol var mı? Araştırırsanız hepsi pat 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 önünüze dökülüyor.
Tabii.
Sonuçta o kişi sadece yaşam tarzı değişiklikleriyle, kardeşim şunu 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 yeme. Her gün kırk beş dakika egzersizini yap. Biraz hayvansal gıdalara bay bay de, daha çok bitkisel gıdalarla beslen ve zaman zaman şu testlerini yaparak bana gel deseniz o kişinin kalp krizi geçirme riskini sadece tesadüflere bırakırsınız.
Evet.
Ama öbür türlü halı sahada oynarken kalp krizi geçirmiş. E belli geçireceği kardeşim. Belli geçireceği.
Çok doğru.
Dolayısıyla proaktif düşünmek, prediktif düşünmek nereden geldik? Otoimmün hastalıklar orada da önemli. Yani bana bir Hashimoto geldiği zaman ailenizdeki birinci derece yakınlarınızın bir antinükleer antikorlarına baktırın diye söylerim. Yani biz hekimlere düşen görev çok fazla. Çok analitik düşünmek zorundayız. Ezberciliği bırakıp çok fonksiyonel düşünmek zorundayız. Ama aynı zamanda siz e, hasta adayları ya da sağlıklı insanlara sağlıklarını yönetme konusunda iyi bir sağlık okuryazarı olma mecburiyeti var. Bunu da unutmamanız lazım.
Çok doğru. Peki ketojenik diyetin bir etkisi var mıdır ya da herhangi bir beslenme şekli?
Hashimoto'da bir faydası yok.
Yok mu?
Ketojenik diyetin sağlığa zararı var yalnız, o çok net. Ketojenik diyet diye bir diyet yok. Ketojenik beslenme hatalı bir beslenme modeli. Birileri hala ısrarla ketojenik beslenmeyi konuşuyor.
Evet, hep konuşuluyor.
Çünkü üç gün beş günde size kilo verdiriyor ama beraberinize koroner damarlarınızı tıkıyor. Yani başkanlığı döneminde aslanlar gibi olan, hiçbir koroner problemi olmayan Bill Clinton başkanlığı bittikten sonra aldığı kiloları ketojenik diyette vermeye kalktı. üç yıl sonra beş damar bypass ameliyatı oldu. Yani bu akıllı bir iş değil. Ketojenik diyet dediğiniz damar düşmanı bir beslenme modeli. Bana göre dört dörtlük bir enayiliktir. Kusura bakmasın savunanlar.
Hmm, evet, bunu da herhalde ilk kez duymuş oluyoruz sizden hocam. Pekala, hemen vitaminlere geçelim. Vitaminler içerisinde şöyle söyleyeyim, en marifetli olanlar hangisi?
Tabii vitaminlerin hepsi marifetli. Vitamin hayat veren amin demek. Vita hayat demek. Bu vitaminlerin ortak moleküler yapısı kimyası olarak amin yapısında oldukları zaman içinde onları ilk keşfeden kimyagerler, biyokimyacılar, hekimler vitamin, hayat amini falan koymuşlar. Çok doğru bir tanım.
A'sı, B'si, D'si, E'si, K'sı hepsi önemli, C'si hepsi önemli. Ama bana dersen ki Osman Hocam bu vitaminlerin kralı kimdir? D vitamini.
Kralı kimdir? D vitaminidir.
D vitamini. Evet.
Hmm.
E, kraliçesi de C vitaminidir.
Hı hı.
Yani bu ikili muazzam bir ikili, iki, muazzam bir ekürü. Ama E vitamini olmadan olmaz. Ne bileyim B bir olmadan, B üç olmadan, B beş olmadan, B dokuz olmadan, folik asit olmadan da olmaz.
Hı.
Ama bunların hedefleri daha dar. Ama D vitaminine baktığınız zaman D vitamini bağışıklığınızı koruyor, D vitamini diyabetten koruyor, şekeri dengeliyor, tansiyonu dengeliyor. D vitamini kanser öncüsü, yani frencisi, kanser baskılayıcısı, koruyucusu. D vitamini her şeyden önce kas koruyucusu, kemik erimesini önlüyor. Ama D vitamini çocukların boy atmasını, gelişmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yani anlat anlat bitmiyor D vitamini. Dolayısıyla bence e, vitaminlerin bir numarası kral kimidir derseniz Osman Hoca'nın cevabı size D vitamini olur.
Hı hı. Peki mesela çocuklarımıza e, vermemiz gereken belli başlı mutlaka alması gereken, desteklenmesi gereken vitaminler var mı?
Hepsi var.
Varsa hangileri?
Hepsi tabii yani ama destekleyerek vitamin vermek telaşı bence doğru bir telaş değil çocuklara.
Nedir bunlar?
Annesini, şey çocuğunu iyi besleyebilen, dengeli besleyebilen, doğal besleyebilen, e, bizim kültürümüzdeki beslenme modeli çocukları vitaminsiz bırakmamak için bence yeterli.
Hı hı.
Yeter ki kültüre uygun beslensinler. E, e, vitamin desteği ihtiyacını çok göstermez. Ancak e, çocuk sağlığı uzmanları, çocuk hastalıkları uzmanı demiyorum bakın. Sadece o branşta vardır.
Çocuk sağlığı.
Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlarıdır. Mesela iç hastalıkları uzmanıyız biz. İç sağlığı uzmanı değiliz. Aslında öyle olmamız lazım.
Evet.
Ama çocuk sağlığı çok önemli. Ve çocuk sağlığı uzmanı eğer buna omega üç vermemiz lazım. Bu oğlumuza, bu kızımıza B on iki eklememiz lazım. Biraz folik asit eksikliği var. D vitamini sıkı takip edelim Nefise Hanım dediği zaman onu dinlemeniz lazım. Kendi kafanızdan çakma vitamin vesairelerine girmeyin. Bir kere çok fazla suistimal ediliyor. Yani bir, bir de bu konu sırası gelmişken söylemek lazım.
Öyle.
Ee, anne sütü sonrasında destekleyici mama, işte demir ekledik üstüne falan filan.
Evet, evet.
Ben Sağlık Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın bu işleri niye bu kadar boş verip takip etmediğini merakla izliyorum. Çünkü bunların çoğunun sadece ticari reklam amaçlı aldatmacalar olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bir anne çocuğun üzerine odaklanırsa, yeteri kadar dengeli, çeşitli beslerse o çocuğun kolay kolay özel bir sağlık durumu yoksa vitamin ihtiyacı olmaz.
Evet hocam. Şimdi evet, Alzheimer'ın sonu geldi mi hocam?
Yaklaştı. Evet, son iki haftada e, bir kere son üç dört aydır e, iki önemli molekül bulundu.
Yaklaştı mı? Neden?
Birisi e, F D A tarafından onaylandı. Yani Alzheimer olduğunuz zaman bile, bir yakınınız olduğu zaman bile, Allah korusun kimse olmasın, en az Alzheimer işaretlerinde yüzde otuz iyileşme sağlayabildiğini gösteren net ve açık delillerle bir ilaç. İlaç ruhsat komisyonlarının önüne kondu. Hem Amerika'da hem İngiltere'de onaylandı.
Kondu.
Şu anda Türkiye'de zannediyorum kısa bir süre sonra piyasaya çıkar.
E, bu önemli bir gelişme Alzheimer için.
Çok önemli.
İkinci ilaç onun akrabası, teyze kızı, amca çocuğu aynı gruptan. Onun da yakında onaylanacağını, yakında onun da piyasaya vereceğini umuyoruz ama bence Alzheimer konusundaki bu tedavi edici gelişmeden çok daha önemlisi geçtiğimiz haftalarda diyelim çok önemli bir araştırmayla ortaya kondu. O araştırmaya bakılırsa Alzheimer hastalığına yakalanma ihtimaliniz on beş yıl önceden bile tespit edilebilecek. Bu ne demek? Önleyebileceksiniz demek. Yani prediktif ve proaktif olabileceksiniz demek.
Önleyebileceğiz.
Biliyorsunuz Alzheimer hastalığı zaman içinde çok özel durumlar dışında gelişen bir hastalık. Sadece Alzheimer değil, vasküler demans dediğimiz damar sertliğine bağlı pıhtılara, embolilere, kanamalara ya da damar daralmalarına bağlı demans da zaman içinde gelişiyor. Ama yine burada akıllı bir, bir araştırma grubu yapay zekayı kullanarak çok sayıda Alzheimer'lının yirmi yıllık geçmişlerine bakarak kanlarında ne gibi değişiklik olduklarını araştırdılar, araştırmışlar. Bunu normal koşullarda yapay zeka olmadan yapmanız kolay, kolay mümkün değil. Binlerce protein araştırmanız lazım. Dört proteinin çok erken dönemde yükselmeye başladığını görmüşler. Bu dört proteinden özellikle ikisi çok net. Dolayısıyla araştırmanın sonuçlarına bakılırsa ben şu anda bir bellek sorunu yaşamıyorum. Allah korusun inşallah da yaşamam ama böyle bir ihtimal benim için de hepimiz için var.
İnşallah.
Neden? Çünkü hafif bilişsel bozukluğa uğramak yüzde onunda altmış yaş sonrası görülüyor. yetmişi geçince daha çok bu. Hafif bilişsel bozukluğa uğramaya başladığınız zaman, yani belleğiniz çok bozuk değil ama çevreniz bunu biraz fark ediyor.
Hmm.
Hafiften zorlanmaya başladığınız, öyle diyelim, hafif bilişsel bozukluğa.
Evet.
O düzeydeyseniz siz e, Alzheimer olma veya başka bir demansa bunamaya yakalama riskiniz yüksek. E, ben bunu elli yaşında, elli beş yaşında, altmış yaşında tanımlayabilirsem derim ki kendime ya da size ya da gelecek olan bu konu raporuyla bana gelen kişiye, kardeşim sen her gün otuz değil altmış dakika yürüyeceksin. Daha sık egzersiz yapacaksın. Daha çok okuyacaksın, yazacaksın, çizeceksin.
Değil mi?
Daha çok dinleneceksin, daha güzel uyuyacaksın. B on iki eksikliğine, folik asit eksikliğine, magnezyum eksikliğine, D vitamini eksikliğine laf olsun, torba dolsun diye değil, ciddi bir şekilde eğilip bakacaksın ve yıllık kontrollerini nöroloji uzmanı tarafından yaptıracaksın. Beyin fonksiyonlarını, hatta beynindeki anatomik değişiklikleri gerekiyorsa M R'la ve diğer teknolojilerle, dikkatli P E T scannerle hatta takip ettireceksin. O zaman çok büyük bir olay. Dolayısıyla şunu bilelim. Muhtemelen iki üç yıl sonra size yapılacak olan bir kan testiyle sizin ileride Alzheimer riskiniz var cevabını duyarsanız bu sizi şaşırtmamalı ve sevindirmeli. Çünkü şimdi Alzheimer'a giden yolculukta karanlık bir tünelde gibiyiz. Kimin Alzheimer olup olmayacağı genetik Alzheimer dışında pek belli değil.
Bilmiyoruz.